Efendim ne oldu? Yılan kristali nerede?
Ritik de senin sakladığın güvenli yerde duruyor.
Ne? O zaman neden Ritik'i arayıp yılan kristalinin tehlikede olduğunu söylediniz? Ve düşmanın onu çalmak üzere olduğunu söylemişsiniz.
Ben Ritik'i hiç aramadım evladım.
Eğer siz söylemediyseniz o zaman Ritik neden? O Ritik değil, Seşa'ydı. Demek ki Seşa beni evden bilerek gönderdi. Bir şeyler planlıyor olmalı.
Seşa çok ciddi bir tehlike haline geldi. Mantıksız davranıyor. Her şeyi yapabilir. Kristali Sangram Singh ve Ritik dışında kimsenin alamayacağını biliyor. Ritik'i kullanarak onu almak istiyor olabilir evladım.
Nasıl? Ritik tehlikede mi yani? Onu kurtarmam lazım efendim. Hemen Ritik'in yanına gitmeliyim.
Ama sen güçlerini kaybettin. Onu nasıl kurtaracaksın? Seşa sana saldırabilir her an.
Koruyucu yüzüğüm var efendim. Seşa'dan uzak durmak için Ritik'le benim hep bir arada olmamız gerekiyor. Ben hemen eve gidiyorum.
Olmaz. Sakın gitme oraya. Ondan uzak duracaksın.
Ama neden?
Mahishmati. Bütün çevremiz Mahishmati arılarıyla doldu. Yılan kristalini almak için geldiler. Onu korumak için burada kalman gerekiyor.
Mahishmati. Ama etrafta kimse yok sanki.
Geliyorlar. Onları duyabiliyorum.
Ben de duyuyorum efendim. Ama onları neden görmüyorum? Baba? Babamın burada ne işi var? Ritik'e hemen haber vermem lazım.
Shivanya, ben babamı bulmaya gidiyorum hemen.
Ama Ritik, tören başlamak üzere.
Evet ama hastane arıyor. Hemen geliyorum. Alo.
Ritik, orada gördüğün Shivanya aslında Seşa.
Senin kılığına girerek bana yalan söyledi ve beni mabede gönderdi. Bana yılan kristalinin tehlikede olduğunu söyledi. Amacının ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok Ritik.
Seşa'nın bunu neden yaptığını ben de anlamadım.
Ritik, sana önemli bir şey söyleyeceğim. Baban burada. Ve baban hasta gibi görünüyor.
Babam mabette mi? Hastaneden aradılar ve ortadan kaybolduğunu söylediler. Orada bekle, hemen geliyorum.
Hayır Ritik. Sakın buraya gelme. Kardeşinin nişan törenini kaçırmanı istemem. Babamla ben ilgilenirim. Sen Seşa'ya dikkat et. Çünkü sana her an zarar verebilir Ritik.
Burayı merak etme Shivanya. Ben burayı hallederim. Kendine dikkat et lütfen.
Tamam. Baba, ne yapıyorsunuz? Baba.
Yılan kristali nerede?
Baba, yılan kristalini güvenli bir yerde saklamamızı istemiştiniz bizden.
Onu almam gerekiyor. O yılan kristali Mahishmatilere ait. Onu almama engel olursanız hepiniz ölürsünüz. Benim evimde Shivanya'nın formunu alarak beni çok şaşırttın. Sırada benim sana yapacağım sürpriz var. Sana bir sürprizim var.
Neymiş o Ritik?
Sürpriz. Yatak odasında. Sen bekle. Önce ben gideyim. Ben seni çağırınca gelirsin. Tamam mı? Ben çağırmadan gelme.
Peder, efendim. Onu durdurmamız gerek. Bir şey yapın lütfen.
Mahişmatiler onun kılığına mı girdiler? Olabilir mi böyle bir şey? Şimdi sen git. Ben de Mahişmatilerin dilini neden konuştuğunu öğreneyim. Hadi git dedim.
Ama efendim.
Israr ediyorum sana. Git dedim.
Bu geceyi uzun zamandır bekliyorum Ritik. Bu bizim gecemiz. En sonunda. Sürprizin ne olduğunu anladım.
Şey...
Bugün elimden kurtulamazsın Seşa. Beni çok mu seviyorsun sen? Gelsin.
Bugün benim olacaksın. Ritik, hani bana bir sürprizin vardı. Nerede?
Elbiseni çok beğenmedim. Sana yakışmamış. Evet. Yani güzel görünmüyorsun. Bu elbise seni başka biri gibi göstermiş. Sana yeni bir tane aldım.
Hatırlıyor musun Ritik? Bana bir gün sari dolamıştın.
Çünkü o zaman Shivanya olmadığından haberim yoktu. Ama şimdi var. Ne düşünüyordun? Shivanya olacaksın ve ben bunu fark etmeyecek miyim? Birbirlerini seven insanlar birbirlerini bakışlarından tanır. Ve sen Shivanya ile benim arama hiçbir şekilde giremeyeceksin, anlaşıldı mı?
Beni öldürecek misin? Bunu yapamazsın. Yüzük bile sende değil.
Bana bir şey yapamazsın. Seni öldüremesem bile en azından bir yere kapatırım.
<laughs> Kapatır mısın? Benim kılık değiştiren bir yılan olduğumu unuttun mu? Biz her forma gireriz, her şekilde ilerleriz. Bize kapı gerekmez.
Ne yaparsan yap, buradan çıkamayacaksın. Serbest kalmana asla izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.